Uygun hizmet sunmayanlara 1 milyonla 30 milyon lira arasında para cezası da verilecek. Bu da önemli bir diğer başlık ve milli güvenlik gerekçesiyle sosyal medya erişimi engellenebilecek. Bu da aslında tartışılacak başlıklardan bir tanesi. Sosyal medya platformlarına gelecek yeni düzenlemeler. Hemen şöyle yapalım, bir bağlantımız var. Bu konuyu aslında konuşacağız, detaylandıracağız. Sosyal medya platformlarına yönelik bu düzenlemelerle ilgili bilişim uzmanı Emre Özcan'la değerlendireceğiz. Sayın Özcan merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Hasret Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Teşekkürler. Şimdi biz özetleyebildiğimiz kadar özetledik, detaylandıralım. Yeni sunulan düzenlemeyi siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, siz de bahsettiniz aslında özellikle detaylarından. Biz de aslında biraz bilişim tarafında da bahsedecek olursak, sosyal medya platformları bugüne kadar işte özellikle yabancı menşeli sosyal medya platformları bugüne kadar bütün verilerinde ve yaptığı bütün aslında işlemlerde bir sorumluluğu yoktu ülkelere karşı. Çünkü genelde kullanıcılar bu sosyal medya platformlarına üye oluyor ve bu sosyal medya platformunda doğan sorunlarda sosyal medya platformuyla baş başa kalıyordu. Yani Türkiye'de bir temsilciliği olmadığı için.
Aslında bu düzenleme çok da geç kalmış bir düzenleme değil mi? Yani bunların zaten mutlaka yapılması gerekmiyor muydu?
Kesinlikle, özellikle son dönemde sıklıkla artan işte siber dolandırıcılıklar, hesap çalınması, biliyorsunuz bu konular çok fazla gündeme geldi sosyal medyada.
Evet.
Bunların artmasıyla birlikte aslında sosyal medya platformlarının üzerindeki baskı arttı ve özellikle işte milli güvenliği tehdit eden konularda dahi bu sosyal medya platformları herhangi bir bilgi paylaşımı yapmıyordu devletlerle, hükümetlerle ve Türkiye'de de aynı durum söz konusuydu. Geç kalınmış bir uygulama, bu konuda haklısınız ama işin öbür yanında artık milli güvenliği tehdit eden konular da ortaya çıktığı için aslında bu düzenleme hayata geçiyor bir anlamda. Zaten kullanıcı gizliliği, kullanıcı verileri bir başka platforma bunu paylaşıyor olmak o platformun aslında inisiyatifine bırakıyor bu kullanıcı verilerini işlemesi. Yani bizim orada sosyal medyada gezindiğimiz, işte beğendiğimiz gönderiler, yaptığımız yorumlar, arkadaşlarımıza gönderdiğimiz videoları dahi arka planda uygulamalar takip edebiliyor algoritmalarla.
Hı hı.
Sonrasında bu verileri işleyerek belli kategorilere ayırıp işte tuttuğumuz takımdan bakın da işte tuttuğumuz belki siyasi partiye kadar ya da ilgi alanlarımıza kadar, yeme içme alışkanlıklarımıza kadar bu sosyal medya platformların elinde bu bilgiler yer alıyordu. Ve sosyal medya platformlarıyla ilişkili özellikle işte yabancı istihbarat kuruluşları bile bu bilgilere çok rahat erişebiliyordu. Şimdi bu yönetmelik düzenlemesiyle birlikte de aslında bu düzenlemeyle birlikte biz şunu görüyoruz. Artık bu platformlar Türkiye'ye karşı bir sorumluluğu olacak ve kullanıcı verilerinin çalınması,
Denetime tabi tutulacaklar.
evet, denetime tabi tutulacaklar. Bunun dışında hesap çalınması gibi durumlarda daha hızlı aksiyon alınması sağlanacak. Çünkü daha önce hesap çalınması konusunda süreçler çok uzuyordu. Kullanıcılar hesaplarını geri almakta zorlanıyordu. Şu an bu anlamda bir sorumluluğu da doğacak ve bu platformlar aslında sorumluluktan kaçamamış olacak. Yani daha önceden çünkü bu kullanıcı verilerini vermeyerek, işte bunu gizlilik adı altında paylaşamayacağını söyleyerek birçok konuda aslında insanları mağdur etti, kullanıcıları mağdur etti. Bu düzenleme bunun da önüne geçiyor olacak. Aynı zamanda işte güvenlik, terör ve güvenlik konularında yapılan paylaşımlarda kullanıcı bilgilerinin paylaşımı ve hızlı paylaşımı konusunda daha önemli bir adım atılmış olacak.
Evet.
Ve aslında şu an kullandığımız birçok sosyal medya platformu Türkiye'de 1 milyonun üzerinde zaten kullanıma sahip. Yani Instagram özelinde konuşacak olursak ki sosyal medya platformu da diyebiliriz.
Hı hı.
Sosyal medya platformlarından özellikle milyonları aşan, yani Türkiye şu an dünyada birinci sırada bu tarz sosyal medya platformlarının kullanımında. O yüzden Türkiye'yi bu anlamda bu verilerin kullanımı anlamında çok rahat bir şekilde daha önce bir sorumluluk alınmıyordu. Bu düzenlemeyle birlikte bu sorumluluklar alınmış olacak.
Evet.
Ve bu konuda artık daha net adımlar atılacak gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız bizim için çok önemliydi Emre Özcan.
Rica ederiz. İyi yayınlar diliyorum tekrardan. Sağ olun.